Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kişi Skyblock yapmaya çalışmış. Maps olaraktan benzetmişti. Biraz oynadım. Ee, böyle böyle gidiyor adam. Bir ses gelirse merak etmeyin. Dışarıda video çekiyorum. Play Jump Shelter. Oh. Oh, ölmedik. Evet, benzemiş de güzel yapmış. Gerçek mi lan bu? Dur hele tıklamak istiyorum. Tıklayamıyorum da. Yani gerçek olsa bak online olurdu. Sadece ben varım. Steve. Adım biri geldi. Diyoruz tam biri gelmişti. Neyse, ne var burada? Yani benzemiş arkadaşımıza bir ama Skyblock'ta bu kadar ilerleyen bir kişi yoktur herhalde benim bildiğim kadar. Söz. Arkadaşlar lütfen yazalım ya, nasıl Türkçe yapılıyor lütfen. Bu arkadaşımız da yapmamış olabilir. Belki başka biri de yapmış olabilir. O yüzden ya da adam yapmayıp da indirip bana linkini atmış olanlar oluyormuş. Yani bazen. Olabilirdi. Gold block, Emerald block. Arı gelirse açacağım direkt. Arı geçti önümden. Bu ne? Daha uzuyor. Skyblock diyecektim. Aşağı düşünce ne oldu? Hmm, düştüm. Allah benim bildiğimi bir şey. Bu muydu yani? Yani helal olsun diyeceğim olay bu. Ne bileyim yani. İyi yapmış. Skyblock'a nasıl gerçekten giriliyor? Onu ben hala bir çözemedim. Suya düştüm. Ölmemem gerekirdi. Gerekirdi. Gerek, gerekirdi. Steve from make plays. Jump. Hop. Aa, aa, aa. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Na, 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 na. Neyse arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Vlog kanalımız bugün açılacak inşallah. Görüşmek üzere.